yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba günü Manavgat Oymapınar mevkii Bucakşeyhler'de bulunan A T V Safari İstasyonum. on yedi yıldır işletmedeyim. İşletmenin de bizzat sahibiyim. İsmim Ahmet Cem Kartal. Bir sel felaketine bulunmuştur. Ve yüz on yüz yirmi adet A T V'nin kırk adet A T V, kırk adet araçları bulamıyoruz. Şu anda selde kaybolmuştur. Çok ciddi bir şekilde e, zararımız vardır bu konuyla ilgili. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir yılındaki orman yangınında da e, işletmemizin tamamı yanmıştı ve yüz otuz yüz kırk adet aracımız tekrardan yanmıştı. E, benim buradaki isteğim yetkililerden e, bize bir yardım elinin uzatması. E, bu afetlerden dolayı yardım talep ediyoruz. Yetkililerden duyurulur.
Yaklaşık zarar ne kadar şu an için?
Yaklaşık şu andaki zararımız tesis ve e, araçlarımız dahil e, on milyona yakın bir zararımız var. Yeniden bir zararımız var. E, ne yapacağım, ne edeceğim inanın ben de bilmiyorum.